Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından uyuşturucu madde ve gümrük kaçağı sigara ticareti yapan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan planlı operasyonlar kapsamında on beş Nisan'da gerçekleştirilen operasyonda bir araçta yapılan aramada aracın doğal boşluğu içerisine gizlenmiş poşet içerisinden üç yüz otuz altı gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Bir şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Aynı gün gerçekleştirilen başka bir operasyonda bir araçta yapılan aramada çanta içerisinden yirmi altı fişek halinde üç yüz beş gram eroin maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili yabancı uyruklu bir şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Çalışmalarını sürdüren ekiplerin aynı gün yaptığı başka bir operasyonda ise bir araçta yapılan aramada küp şeker içerisine ve hurmaların arasına gizlenmiş şekilde toplam yedi yüz on paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi. Olayla ilgili bir şüpheli şahıs yakalandı. on üç Nisan'da gerçekleştirilen bir başka operasyon kapsamında ise bir araçta yapılan aramada beş bin altı yüz paket gümrük kaçağı sigara ele geçirildi. Konuyla ilgili bir şüpheli şahıs yakalandı. Gözaltına alınan şüpheliler Elazığ adli makamlarına mevcutlu olarak sevk edildi.